Tesettüre girmeye bir türlü cesaret edemiyorsun. Eskisi gibi güzel görünmeyeceksin sonuçta, bu ağrına gidiyor. Etrafındaki insanların sana karşı olan bakışı, tavrı, bütün bunlar değişecek diye çekiniyorsun. Bu yüzden de aklına bin bir türlü bahane geliyor. Ve her bahane seni haklı çıkarmaya çalışan kurnaz bir avukat kesiliyor. Ya bir kere de vicdanının hükmünü dinle. Binlerce mazereti buruşturup fırlat çöp kutusuna. Eğer bedeninin hakiki sahibi sen olsaydın idaresi de senin elinde olurdu. O hayatta tutuyor seni ya her an. O yüzden şunu bilmeni istiyorum. Bu hayatta Allah'ın rızasından uzakta olduğun hiçbir an tamam olmayacaksın. Kaybettiğim sandığın her şeyin yerini sonsuz hazinelerle doldurmak onun için zor değil. O yüzden çevrem ne der diye çekinme. Sen koşmana bak ya, tutmasın seni nefsin. SENİN ÖZGÜRLÜĞÜN ESİR EDİLEMEZ. Ve Allah'ın izniyle gün gelecek. Başındaki örtü ilan edecek ki sen Allah'tan başkasına ait değilsin.